Ananı sikeyim Oğlum ne oluyor lan Ananı sikeyim Ananı sikeyim Ananı sikeyim ne oluyor ee, Ben nasıl çıkacağım kapıyı kapat üstüne Al Oğlum şimdi mi söyledim bunu Bir dakika Hıt, Sikerim ölünü Ananı sikeyim Tamam Işığı kapat aç mı Oğlum ne alakası bu Bu şimdi tamam orada kaldı mı Şöyle bir taktik yapayım. Pilleri hemen harcamayayım. Önce bir her yerim bir fotoğrafını çekeyim. En sonunda geri döneyim buradaki pil alayım. Ananı sikiyim kafamı sikiyim. Pilin olduğu yere ben yaratı hapsettim. E ben şimdi geri dönüp nasıl pil alacağım? Başka odaya çeksene. Viktor. Gel. Gel oğlum. <laughs> ne oluyor? Evet ananı başarı. Senin. Aa! Ömer vereceğin infonun